Unforgettable night for one special little fan, and A B C's Reena Ninan has the story.
Dünyaca ünlü şarkıcı Beyonce, Las Vegas konserinde kendisiyle düet
Good morning to you, Rena.
twelve-year-old girl would never live to see because Taylin Davis suffers from osteosarcoma, a rare type of bone cancer and one of the deadliest.
yapmak isteyen kanser hastası kızın hayalini gerçekleştirdi. Bir Dilek Tut Vakfı aracılığıyla Beyonce konserine davet edilen on iki yaşındaki kız sahneye çıkarak sanatçıyla birlikte şarkı söyledi.
So what a thrill to have a chance to see her idol, Beyonce, in concert in Las Vegas.
Duygusal anların yaşandığı düet sırasında küçük kız gözyaşlarına hakim olamadı.
But just watch as Beyonce makes it so much more. The whole audience agrees. Taylin is the embodiment of a survivor.